Otomotiv sektöründe otuz yedi yıllık bir geçmişe sahip olan Meydan Group, yüksek kaliteli ürünleri hizmet anlayışından ödün vermeden kurumsal yapısındaki şeffaflığı ve müşteri memnuniyetine yoğunlaşan personeliyle birlikte müşterilerine hizmet sunuyor. otuz bini aşkın çeşidiyle otomotiv sektörünün en büyük firmalarından biri olan Meydan Group, altı yüz seksen beş model araca hitap ediyor. Motor blokundan fren sistemlerine, kaporta aksamlarından süspansiyona kadar birçok ürünün Türkiye distribütörlüğünü yapmakta. Meydan Group yirmi beş araç, iki yüz kırk beş kişiden oluşan deneyimli çalışma kadrosuyla Türkiye'nin tüm şehirlerine hizmet veriyor. Müşteri beklentilerini ve fonksiyonel talepleri doğru tahmin edip bunları rakiplerinden önce modellere yansıtarak rekabette hep bir adım önde olmayı başarmış Meydan Group. Meydan Group Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Meydan'ın sanayicilik kimliğinin yanında bir diğer kimliği ise udi, güftekar ve bestekar oluşu.
At nedir bilemedim, kader nedir göremedim, şu sırrına eremedim. Zalimsin dünya, hainsin dünya, fanisin dünya, bomboşsun dünya.
Şu ana kadar otuz iki adet şarkı sözü yazdı ve hepsi birer beste oldu. Dost meclislerinde bazen uduyla bazen de eserlerin sözlerine eşlik ediyor. Meydan Group Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Meydan'a mikrofonumuzu uzattık.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında benim çıraklığımla temeli atıldı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında otomotiv sektörüne çırak olarak girdim. O dönemlerde çok eski Jeep acenteleri vardı. Jeep diye tabir ettiğimiz araçların acentelerinde çırak olarak başladım. Uzun yıllar orada çalıştım. Daha sonra babam ikinci el yedek parça alım satım işiyle uğraşmaktaydı. Babamın yanına geçtim. Babamın yanına geçtim. Babamla beraber çalışmaya başladık. Tabii bu dönem içerisinde on sekiz, on yedi on sekiz yaşında genç bir delikanlı olma yoluna gittik artık. Çıraklıktan çıktık, kalfalığa doğru bir adım oldu. Bu süreçte babamla beraber gümrük ihalelerine gidiyoruz. Gümrüklerden hasarlı arabaları getiriyoruz. Bunları bozuyoruz, parçalarını satıyoruz. O dönemlerde Türkiye'de yedek parça sıkıntısı had safhadaydı. seksenli yıllar, yetmişli yıllar bir aracınız varsa aracınızın yedek parçasını bulamazdınız. Öyle bir dönemdi. Mutlaka ikinci eline gidip ikinci elini almak zorundasınız. Olsa da yenisi çok inanılmaz pahalı fiyatlara satılıyordu. Falan derken babamla öyle uzun yıllar birlikte çalıştık. Daha sonra ayrıldık. Ben ayrı kendime dükkan açtım. Ondan sonra yeni yedek parça işine girdik. Tayvan'a gittim. Tayvan'da yedek parça sektörünü yirmi beş yıl önce Türkiye'de ilk Tayvan'a gidenlerden bir tanesiyim. Oradaki sektörün zenginliğini gördüm. Ve oradan ilk gidişimde bir konteyner sipariş verdim. Yedek parça siparişi. O gün ithalatçılığa ilk adım attığımız günlerden biri oldu. Ürünler geldi. Üç gün içerisinde sattık. Pazarda boşluk var. İnanılmaz bir boşluk var. Falan derken yerimizi büyüttük. Müşteri adetlerimizi çoğalttık. Bu işi biraz daha kurumsal yapıya bürüdük. Kurumsal geçiş yaptık.
İstanbul'da Meydan Grup olarak bir bölge müdürlüğümüz ve depomuz vardır. Ankara'da bir bölge müdürlüğümüz ve depomuz, Adana'da Çukurova olarak bir bölge müdürlüğümüz ve depomuz vardır. Meydan Grup olarak Türkiye'ye hitap eden firmaların biri olduk. Bir Anadolu firması olarak bundan son derece gurur duyuyoruz. Türkiye genelinde üç bin üç yüz adet bayi portföyümüz bulunmaktadır. Ee, bu müşterilerimizin tamamına Hakkari Yüksekova'dan tutun Edirne Kapıkule'ye kadar satışlar yapmaktayız. Ürün yelpazemiz Meydan Grup F A M Otomotivler olarak ürün yelpazemizde bir araç kaza yaptığı zaman o araca hangi ürünler lazım? Çamurluktur, fardır, sinyaldir, tampondur, panjurdur, radyatördür, alt takımdır, mekanik parçalarıdır. Bu ürünlerin tamamı Meydan Grup'ta vardır. Firma olarak hedefimiz Türkiye'deki sektörümüze daha iyi nasıl hizmet verebiliriz? Daha kaliteli ürünleri daha iyi fiyatlara nasıl satabiliriz? Ürün yelpazemizi daha nasıl genişletebiliriz? Müşterilerimize sunmuş olduğumuz ürünlerin yanına hangi ürünleri de koysak bize katkı sağlar, müşterimize katkı sağlar? Bunların sürekli araştırmalarını yapan bir firmayız. İşimizi seviyoruz, hassas, titiz davranıyoruz. Davranmak zorundasınız. İşini sevmeyen patron, patron olamaz.
Ömer Faruk Meydan eşi için yazmış olduğu şiiri bizimle paylaşıyor.
Sen benim ilk aşkımsın. Aşkım oldun, güneşim oldun, canım oldun, pınarımda oldun sen benim. Suyum oldun, ırmağım oldun, dalım oldun, yaprağım da oldun sen benim. Gülüm oldun, bülbülüm oldun, arım oldun, balımda oldun sen benim. Günüm oldun, gecem oldun, yazım oldun, kışımda oldun sen benim. Gönlümü açtın, ruhuma girdin. Hep özel oldun. Öyle kal bir tanem, bir tanem. Sen benim ilk aşkımsın, hep özelsin, kalbimdesin, çok derindesin, bir tanem, bir tanem.